Yüreği bedenim bir günümü bin yıl gibi yaşarım. Hasretinle bir gün daha ölmeden bir göreyim neredesin ya. Bana gelip şimdi burada olsaydın, ellerimle ellerini tutsaydım, kollarıma alıp seni sarsaydım. Dön gel artık neredesin ya? Güneş olup karanlığa dolsaydım, mehtap gibi gece ayda çıksaydım, dayanamam keşke beni bulsaydın, ayrılığın anlamı yok ya. Bana gelip şimdi burada olsaydın, ellerimle ellerini tutsaydım, kollarıma alıp seni sarsaydım. Dön gel artık neredesin ya?
Var ol baba.
Alem ya.